Yüzyıllar önce Orta Çağ'ın derinliklerinde yeşil tepelerin ve yoğun ormanların arasında unutulmuş bir şato yükseliyordu. Adı zamanla silinmiş ancak şatonun içinde yaşananlar unutulmamıştı. Eski bir lanet şatonun taş duvarlarına ve gizemli koridorlarına sinmişti. Şato, bir zamanlar zengin bir soylu ailesine aitti ancak bir trajedi sonrasında terk edilmişti. Halk arasında dolaşan efsanelere göre ailenin başı karanlık bir anlaşma yapmış ve şatoya lanet getirmişti. O günden sonra şato terk edilmiş ve içindeki gizemlerle dolu lanetli bir mekan haline gelmişti. Hikayemiz cesur bir macera perestin şatonun gizemini çözmeye karar verdiği zaman başlıyor. Karakterimiz eski haritaları inceledikçe lanetin kökenini ve nasıl çözülebileceğini anlamaya başlar. Şato, unutulmuş odalar, gizli geçitler ve eski günlüklerle doludur. Hayaletler, eski soyluların hayaletleri olarak dolaşır ve karakterimizi test etmeye çalışırlar. Macera, karakterimizin laneti çözmeye yaklaştıkça daha da karmaşık hale gelir. Belki de şatonun derinliklerinde kayıp bir hazine bulunur ve lanet bu hazinenin korunması için konulmuştur. Karakterimiz geçmişin izlerini takip ederken hem laneti çözmeli hem de şatonun derinliklerindeki sırları ortaya çıkarmalıdır. Sonunda karakterimiz şatonun gizemini çözer ve laneti kaldırır. Ancak bu süreçte yaşadığı maceralar izleyicilere unutulmaz bir ortaçağ deneyimi sunar. Ancak laneti kaldırmak işlerin sadece başlangıcıdır. Şatonun içindeki gizemli güçler serbest kalırken karakterimiz daha büyük bir sorunla karşılaşır. Laneti kaldırmak eski soyluların hayaletlerini huzura kavuşturmuş olsa da şatonun derinliklerindeki başka bir kötü güç ortaya çıkar. Karakterimiz şatonun geçmişindeki karanlık anlaşmayı, laneti ve bu yeni kötü gücü birleştirerek çözmek zorundadır. Eski günlükler, unutulmuş odalar ve lanetli eşyalar arasında geçen bir macera başlar. Hayaletler bu sefer karakterimize yardım etmeye kararlıdır. Çünkü şatonun kaderi onun ellerindedir. Son düelloya, karakterimiz ve şatonun karanlık geçmişi arasında yaşanan bir çatışmaya tanıklık ederiz. Eski soyluların hayaletleri karakterimize rehberlik ederken kötü güçle mücadele etmeye hazır hale gelirler. Belki de karakterimiz geçmişin hatalarını düzeltmek için fedakarlık yapmak zorunda kalır. Hikaye karakterimizin zaferiyle sona erer ancak şato geçmişin izlerini taşımaya devam eder. İzleyicilere unutulmaz bir macera ve eski çağların gizemli dünyasına dair derin bir deneyim sunar.